Sevgili 7. sınıflar merhabalar. Rasyonel sayılarla alakalı konu tekrarı yapmıştık. Şimdi bu konuyla alakalı MEB'in yayınladığı kazanım testlerini çözmek istiyorum sizlere. Eğer siz de isterseniz internet üzerinden bu testin çıktısına ulaşabilirsiniz. Kazanım kavrama testi 4, 7. sınıf matematik rasyonel sayılarla işlemler. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Birinci soru bize diyor ki eksi 3 bölü 10 artı eksi 1 bölü 2. Ben rasyonel sayılarla toplama ve çıkarma yapabilmek için paydalarını eşitlemem gerektiğini biliyorum. O zaman hemen paydalarını 10'da eşitlemek için geliyorum. Eksi 1 bölü 2'yi 5 ile genişletiyorum. Eksi 3 bölü 10 artı eksi 5 bölü 10. Paydalar ortak olduğu için eksi 3 ile eksi 5 toplanır. Eksi 8 bölü 10 elde edilir. Ama ben biliyorum ki şıklarda her zaman en sade hali yer alır. 8 ile 10 eğer 2 ile sadeleştirilirse eksi 4 bölü 5, yani B seçeneği bizim doğru cevabımız. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda hem toplama hem çıkarma işlemi vermiş. 3 bölü 5 artı 1 bölü 4 eksi 7 bölü 10'dan bahsediyor. Şimdi üçünün paydası nerede eşitlenir? 5, 4 ve 10 nerede eşitlenir? 20'de eşitlenir. O zaman ben ne yapacağım? 5'i 4 ile, 4'ü 5 ile, 10'u da 2 ile genişleteceğim. Tabi genişletme yaparken hem paylarını hem paydalarını genişletiyorum. 4 ile 3'ü çarparsam 12, 12 bölü 20 artı 5 ile 1'i çarptım 5, 5 ile 4'ü çarptım 20, eksi 14 bölü 20'ye dönüştü gereken genişletme işlemlerini yapınca. Şimdi ortak payda 20, pay kısmına da ne yazıyorum? Yukarıda gördüklerimin aynısını yazıyorum. 12 artı 5 eksi 14. Şimdi 12 ile 5'i toplarsam 17. 17'den 14'ü çıkarırsam neyi elde ederim? 3'ü elde ederim. Ne oldu? Cevap 3 bölü 20 oldu. Yani A seçeneği. Gelelim diğer sorumuza. Üçüncü soruda bize diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tek tek incelememiz gerekiyor tabii ki doğru seçeneği bulabilmek için. A seçeneği 3 bölü 2 ile 2 bölü 3'ün toplamı 13 bölü 6'dır diyor. Hemen deneyelim. Paydalarını 6'da eşitlemem gerektiğini biliyorum. 3 ile 3'ü genişletirsem 9, 3 ile 2 ile 2'yi genişletirsem 4. 9 ile 4'ü toplarsam gerçekten 13'ü elde ederim ve ortak payda da 6 olacağı için 13 bölü 6 cevabı doğrudur. Gelelim B seçeneğine. B seçeneğinde 3 bölü 2'den 2 bölü 3'ü çıkarmamı istemiş. Ne yapacağım? Yine 3 ile burayı da 2 ile genişletmem gerekiyor. 3 kere 3 9, 2 kere 2 4. 9'dan 4'ü çıkarırsam neyi elde ederim? 5'i elde ederim. Yani benim cevabımın 5 bölü 6 olması gerekirken bana cevabın 7 bölü 6 olduğunu söylüyor. Yani B seçeneği yanlıştır sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, gelelim diğer sorumuza. Bu soruda bize bir sayı doğrusu vermiş. Diyor ki yukarıdaki sayı doğrusunda eksi 2 ile 2 arası 16 eş parçaya bölünüyor. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen rasyonel sayılar için hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi eksi 2 ile 2. Eksi 2 ve 2'nin sıfıra olan uzaklıkları birbirine eşittir. Çünkü bunların mutlak değeri birbirine eşittir. Eksi 2'nin de mutlak değeri 2'dir. 2'nin de mutlak değeri 2'dir. Yani her ikisinin de sıfıra olan uzaklıkları eşit. Şimdi o zaman 16 eş parçaya bölündüyse ve sıfıra olan uzaklıkları eşitse bu 16 parçanın tam ortasındaki parça yani 8. parça sıfır olmak zorundadır. Hemen sıfırı yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki sıfırın nerede olması gerekiyor? Sıfırın burada olması gerekiyor. Şimdi o zaman burasının 8 birim olduğunu biliyorum. Buranın 8 birim olduğunu biliyorum. Eksi 2 ile 0 arasına eksi 1'i yerleştireceğim. 0 ile 2 arasına da 1'i yerleştireceğim. Eksi 1 ile 1'in de 0'a olan uzaklıkları birbirine eşit olacağından dolayı 8'in tam yarısı neresi? 4. parça. O zaman 4. parçalar benim için eksi 1 ve 1'i temsil edecek. Geliyorum 1, 2, 3, 4. parça. Geldim eksi 1'i yerleştirdim. 1, 2, 3, 4. parça. Geldim 1'i de yerleştirdim. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakalım gerçekten bütün tam sayılar arasındaki mesafeler birbirine eşit oldu mu? Eksi 2 ile eksi 1 arasında 1, 2, 3, 4 birim. Eksi 1 ile 0 arasında 1, 2, 3, 4 birim. 0 ile 1 arasında 1, 2, 3, 4 birim. 1 ile 2 arasında 1, 2, 3, 4 birim. O zaman ben sayı doğrusunda tam sayıları düzgün bir şekilde yerleştirdim. Şimdi A ve B'nin değerlerini bulmaya çalışacağım. Şimdi önce A'dan başlayalım. A, eksi 1 ile eksi 2 arasına yerleştirilmiş ve 4 parçaya bölündüğüne göre eksi 1 tamı aşmış. Eksi 1'den sonraki birinci parça olduğu için eksi 1 tam 1 bölü 4'ü temsil ediyor. Geliyorum B'ye. B'de 1 tamdan sonraki birinci parça. Şimdi bütün parçalar 1 bölü 4'ü temsil ediyorsa B de neyi temsil edecek? 1 tam 1 bölü 4'ü temsil edecek. Şimdi bakıyorum.
A ile B'nin toplamı eksi 1 bölü 4'tür diyor. Arkadaşlar bunlar toplama işlemine göre birbirinin tersi olduğu için toplamları 0 yapmak zorunda. O yüzden A şıkkını eledim. Şimdi farklarının eksi 2 tam 1 bölü 4 olduğunu söylüyor. Hemen deneyelim. A yerine ne yazacağım? Eksi 1 tam 1 bölü 4 yazacağım. B yerine de ne yazacağım? Eksi 1 tam 1 bölü 4 yazacağım. O zaman bu neye eşit olacak? Eksi 2 tam 2 bölü 4'e eşit olacak. Bu da neye eşittir? Eksi 2 tam 1 bölü 2'ye eşittir. O yüzden B seçeneği de yanlış. Geliyorum C'ye, çarpımlarından bahsediyor. Şimdi tam sayılı kesirlerle çarpma işlemi yaparken ne yapıyordum? Bileşik kesre çeviriyordum. O zaman eksi 1 tam 1 bölü 4 eksi 5 bölü 4 olarak, 1 tam 1 bölü 4 de 5 bölü 4 olarak çevrilir. Gerekli sadeleştirmeleri yapmak için bakıyorum. Sadeleştirebileceğim bir ifade yok. Negatifle pozitifin çarpımı negatif olur. 5 ile 5'i çarptım 25. 4 ile 4'ü çarptım 16. 25 bölü 16 olması gerekir. O zaman C seçeneği de yanlış. Hemen bakıyorum, diyor ki A bölü B eksi 1'e eşit. Doğru. Birbirlerinin zıt işaretlisi oldukları için birbirlerine böldüğün zaman sen neyi elde edersin? Eksi 1'i elde edersin. O yüzden D seçeneği doğru olacak sevgili öğrenciler. Gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda bir çarpma sorusu. Eksi 1 tam 3 bölü 4 ile eksi 8 bölü 7'yi çarpmamı istiyor. Şimdi hemen kuralları uygulayacağım. Öncelikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. İki sayı da negatif. O zaman negatif iki sayının çarpımı pozitif olmak zorunda. O zaman ben otomatikman A ve B seçeneklerini elemeliyim. Yani cevap pozitif olacağı için ya C olacak ya D olacak. Sonra artık buradaki işaretlerle kafamı kurcalamak istemiyorum, karıştırmak istemiyorum. Çünkü sonucun işaretini ben belirledim. Şimdi şuna bakacağım. 1 tam 3 bölü 4'ü neye çevirmem lazım? Bileşik kesre çevirmem lazım. Çünkü ben tam sayılı kesirlerle çarpma bölme yapamıyordum. 1 tam 3 bölü 4 neye eşit? 7 bölü 4'e eşit. Bunu da 8 bölü 7 ile çarpacağım. Çapraz durumda olanların sadeleştirilme özelliği vardı. 7'ler birbirini götürecek. Elimde ne kalacak? 8 bölü 4 kalacak. 8 bölü 4 de neye eşit olacak? 2 tama eşit olacak. Yani D seçeneği bizim için doğru. Gelelim diğer sorumuza. Diğer soru bir bölme sorusu. 1 tam 1 bölü 5'i 2 tam 1 bölü 2'ye bölmemi istiyor. Şimdi bakıyorum, ikisi de pozitif sayı olduğu için sonuç pozitif olacak. Pozitif iki sayının birbirine bölümü pozitif, şıklarda da zaten hepsini pozitif olarak vermiş. İşaretten eleme yapamadım.
Tam sayılı kesirlerde çarpma da yapamıyorum, bölme de yapamıyorum. O yüzden bunları benim neye çevirmem gerekiyor? Bileşik kesre çevirmem gerekiyor. 1 tam 1 bölü 5 neye eşit? 6 bölü 5'e eşit. 2 tam 1 bölü 2 neye eşit? 5 bölü 2'ye eşit. Şimdi rasyonel sayılarda bölme bana ne diyordu? Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Yani ikincisine takla attırıyordum. Sadeleştirebileceğim ifadeler yok. Yan yana olanların sadeleştirilemeyeceğini size konu anlatım videosunda söylemiştim. O yüzden ben ne yapacağım? 6 ile 2'yi çarptım 12, 5 ile 5'i çarptım 25. Doğru cevap ne oldu? 12 bölü 25, yani A seçeneği. Evet, 7. sorumuz rasyonel sayıların hem karesini küpünü hem de neyi kullandırmış? Çarpma işlemini kullandırmış. Şimdi eksi 1 bölü 2'nin karesi çarpı 2 bölü 3'ün küpünden bahsediyor. Rasyonel sayıların karesi ve küpü alınırken, daha doğrusu rasyonel sayıların kuvveti alınırken hem payının kuvveti hem paydanın kuvvetini alıyorduk. Bunu hatırlıyorsunuz. O zaman eksi 1 bölü 2'nin karesini alırken ben ne diyeceğim? Hem eksi 1'in karesi bölü 2'nin karesi diyeceğim. Çarpı 2 bölü 3'ün küpü derken 2'nin küpü bölü 3'ün küpü diyeceğim. Şimdi eksi 1'in karesi neye eşit oldu? 1'e eşit oldu. 2'nin karesi 4. 2'nin küpü 8. 3'ün küpü 27. Çapraz durumda olanların sadeleşme özelliği var. 4 ile 8 sadeleşirse cevap neye eşit olacak? 2 bölü 27'ye eşit olacak. Gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Hemen bakalım. 3 bölü 4'ün karesi. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. Doğru. 1 bölü 5'in küpü, 1'in küpü 1, 5'in küpü 125. Doğru. Şimdi bir kere C şıkkı zaten yanlış. Çünkü negatif bir sayının karesi, negatif bir sayının çift kuvveti ne olur? Pozitif olmak zorunda. Ama cevabı negatif verdiği için C şıkkı otomatik olarak yanlış oldu sevgili öğrenciler. Gelelim 9. sorumuza. 9. soruda bilinmeyenlerle bir çarpma işlemi yaptırmış. 5 bölü 7 ile 5 bölü 7 ile kareyi çarpıp 1'e eşitlemiş. Şimdi 5 bölü 7'yi ne ile çarparsam 1'e eşit olur? Ben bir rasyonel sayıyı çarpma işlemine göre tersiyle çarparsam sonuç 1'e eşit olur. O zaman kare yerine ne gelmesi gerekiyor? 5 bölü 7'nin çarpmaya göre tersi, yani 7 bölü 5 gelmeli.
5 bölü 7 ile üçgeni toplayınca 0 elde etmiş. Ben bir rasyonel sayıyla onun toplamaya göre tersini toplarsam 0 elde ederim. O zaman üçgende ne olacak? 5 bölü 7'nin toplamaya göre tersi olan eksi 5 bölü 7 olacak. Şimdi kare ile üçgeni çarpmamı istiyor. Ben 7 bölü 5 ile eksi 5 bölü 7'yi çarparsam neyi elde ederim? Pozitif bir sayı ile negatif bir sayının çarpımı negatif olacak. Artık şuradaki işareti görmezden gelebilirim. Bunlar birbirini götürdü, bunlar birbirini götürdü. Elimde ne kalacak? 1 kalacak. O zaman cevabım neye eşit olacak? Eksi 1'e eşit olacak sevgili öğrenciler. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz devirli ondalık sayıları da kullandırmış. Hemen devirli ondalık sayıları bir hatırlayalım. Şimdi 0 tam %27'de sadece 7'nin üzerine çizgi çekmiş farkındaysanız. Yani sadece 7 devrediyor. Şimdi ben ne yapıyordum? Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkarıyordum. Bölü virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 koyuyordum. Şimdi virgülden sonra bir basamak devretmiş, bir basamak devretmemiş. O zaman devreden bir basamak için 9 koyuyorum. Devretmeyen basamak için de ne koyuyorum? 0 koyuyorum. O zaman neye eşit oldu? 25 bölü 90'a eşit oldu. Gelelim 0 tam 10'da 3'ün sadece 333 diye devrettiğini biliyorum. Yani bu 0,3333 diye devreden bir sayı. Ben bunu nasıl gösteriyorum? Sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkarıyorum. Devretmeyen kısım olmadığı için çıkarmamı gerektirecek bir durum yok. Bölü virgülden sonra devreden kadar 9 koydum. Şimdi bu ikisini toplamamı istiyor. 25 bölü 90 ile ben 3 bölü 9'u topluyorum. Şimdi 10 ile genişletirsem ne diyeceğim? 25 bölü 90 artı 30 bölü 90 diyeceğim. Bu da neye eşit oldu? 55 bölü 90'a eşit oldu. Ben her ikisini 5 ile sadeleştirirsem 11 bölü 18'e ulaşırım. Yani cevap B seçeneği olacak. Gelelim diğer sorumuza. 0 tam %45 ile 1 bölü 5'i toplamamı istiyor. İsterseniz 0 tam %45'i A bölü B şeklinde yazın. İsterseniz 1 bölü 5'i ondalık sayıya çevirin. Ama şıklarda ondalık sayı verdiği için 1 bölü 5'i ondalık sayıya çevirmek daha mantıklı.
1 bölü 5'i ben ondalık sayıya nasıl çevireceğim? Ondalık sayıların paydası 10, 100 ya da 1000 oluyordu. Bunu biliyorum. Ben 5'i 2 ile çarparak paydasını 10 yapabilirim. Bu da 2 bölü 10'a eşit olacak. Yani 0 tam 10'da 2 şeklinde göstereceğim. O zaman ben 0 tam %45 ile 0 tam 10'da 2'yi topluyorum. Ondalık sayılarla toplama yaparken virgüllerin alt alta gelmesine özen gösteriyorum. Eksik basamakları da sıfırla tamamlayabilirsiniz. Bu da neye eşit oldu? 0 tam %65'e eşit oldu. Yani C seçeneği. Ve geldim son soruya. Son soruda bana ne vermiş? Ondalık sayılarla bölme işlemi vermiş. Şimdi ben ondalık sayılarla bölmeyi nasıl yapıyordum? Bunu bir hatırlayalım. 0 tam %8'i neye bölmemi istiyor? 0 tam 10'da 4'e bölmemi istiyor. Şimdi ben 0 tam %8'i virgülden kurtarmak için yüzle genişletmeliyim. O zaman ne yapıyorum? Burayı da yüzle genişletiyorum. Şimdi 0 tam %8'i yüzle genişletirsem 8'i elde ediyorum. 0 tam 10'da 4'ü yüzle genişletirsem neyi elde ediyorum? 40'ı elde ediyorum. Şimdi 8 40'a bölünebilen bir sayı değil. O yüzden buraya bir 0 ekliyorum. O zaman ne yapıyorum? Bölüme de bir 0 ekliyorum ve bir virgül koyuyorum. 80'in içerisinde 40 kaç kere var? 2 kere var. 2 kere 40, 80. Cevabım neye eşit oldu? 0 tam 10'da 2'ye eşit oldu. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Burada kafanız karışıyorsa sayıları A bölü B şeklinde yazabilirsiniz. 0 tam %8'i 8 bölü 100 şeklinde bölü 0 tam 10'da 4'ü de 4 bölü 10 şeklinde yazabilirsin. Birincisi aynen yazılır, diğeri ters çevrilir, çarpılır. Gereken sadeleştirmeleri yaparsan sen yine 2 bölü 10'u elde edeceksin. Bu da neye eşit olacak? 0 tam 10'da 2'ye eşit olacak. Evet sevgili öğrenciler, testimizi bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.